Instagram'da yayınlamış olduğum teklik çiftlik sorusu çözümünü hemen yapalım. Ee, burada C ile D'nin çarpımının E yani tek olduğu söyleniyor. E tekse C ve D de tektir. A ile B'nin farkı C olduğuna göre e, A ile B tek de olabilir, çift de olabilir, değişebilir. Dolayısıyla A tek sayıdır, B çift sayıdır demek her zaman doğru olmaz. Ama C sayısı tektir, D sayısı tektir. Her zaman kesinlikle doğrudur. Cevabımız B iki olacaktı.
Her an
Şimdi de bu soruyu çözelim. Mutlak değer burada e, x eksi elli beş mutlak değer içerisinde küçük eşit on bir olmalı. Çünkü e, kırk dört ile altmış altı çözümünü yaptığınız zaman x eksi elli beş küçük eşit on bir, eksi on bir ile artı on bir arasında. Dolayısıyla artı elli beş eklersek x kırk dört ile altmış altı arasında olur. Doğru cevabımız A seçeneği. Evet, bu ikizkenar üçgen sorusu da tepe açısı yüz seksen eksi iki x olacak. üç tane yüz seksen eksi iki x'in toplamı beş yüz kırk eksi altı x. Ee, burada on iki eklersek beş yüz elli iki eksi altı x eşit üç yüz altmış olacak. üç yüz altmışı eşitliyoruz. Buradan da x açısının, e, otuz iki olduğunu görürüz. Cevabımız C seçeneği x otuz iki derece olacaktı.
Enerjim gelir, hadi beni dinle, devam et sakın. Sesi kesme, biterse başa al, ben de söyle.